Bir ruhun geçmiş yaşamına nasıl güçlü bir şekilde bağlandığının mükemmel bir örneği, gerçek bir hikaye. Tekrar merhaba, bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Başından beri söylediğim gibi, biz sadece sizin gibi daha fazla insanız. Sadece daha geniş bir oyun alanında yaşıyoruz. Ve bununla uzayı kastediyorum. İnsanların en azından resmi olarak, dünya gezegeninde az ya da çok özgür bir şekilde dolaşmalarına izin veriliyor. Tabii ki belirli kurallara uydukları sürece, dünyanın var olan her şey olduğu, yaşam barındırabilecek tek yer olduğu söylenirken. En azından hükümetler sahte uzaylı istilasını desteklemeye başlayana kadar, ama bu başka bir konudur. Aynı şekilde yıldız insanların da galakside az ya da çok özgürce dolaşmalarına izin verilir ve hükümet, yani Galaktik Federasyon tarafından dayatılan belirli kurallara uydukları sürece. Ve yıldız insanları da dünyadaki insanlar gibi benzer sorunlarla uğraşırlar, ancak oyun alanı büyüdükçe daha genişler veya daha büyük hale gelir. Ancak insanlar ve yıldız insanları arasında daha temel bir fark daha var ve bu da daha fazla boyutun farkında olabilmek. Grubumun ve benim her zaman söylediğimiz gibi, yoğunluk diye bir şey yoktur çünkü bunlar yalnızca zihnin ve gerçekliği deneyimleyen kişinin bilinç düzeyinin ürünleridir ve bu da kendisinin doğrudan bir yansımasından, bir aynasından başka bir şey değildir. Yoğunluk bir boyut değildir ama birbirleriyle bağlantılıdırlar çünkü bilinciniz genişledikçe frekansınız da genişler ve varoluşsal frekansınız hangi yoğunlukta algılayacağınızı ve yaşayacağınızı belirleyen titreşimdir. Ve daha fazla farkındalık ve bilgiyle, çevrenizde ve yaşamınızda daha fazla ayrıntıyı görebilirsiniz. Genişlemiş bilinçle, artık farkında olabileceğiniz boyutları tanımlayan bu genişlemiş ayrıntıları algılayabilir ve anlayabilirsiniz. Genel bir kural olarak, farkında olabileceğiniz yoğunluk ne kadar büyükse, algılayabileceğiniz ve anlayabileceğiniz boyutlar da o kadar karmaşık olur. Birçok insan dünyada yaşamanın üç boyutlu, uzaydaki diğer her şeyin ise beş boyutlu olduğunu söyler. Daha önce de söylediğim gibi, işler bu kadar basit değildir, ancak bu, şu anki gibi açıklayıcı kullanımlar için iyidir.
Uzayda ve beş D olarak adlandırılan daha genişlemiş alanda yaşarken, genel olarak gerçeklik, onun nasıl yapılandırıldığı ve nasıl işlediği hakkında daha fazla ayrıntı algılayabilirsiniz. Bunun iyi bir örneği de geçmiş yaşamların farkında olma, net bir hafızaya sahip olma, hem kendilerinin hem de diğer insanların yaşamlarının farkında olma becerisidir. Bu doğal olarak gerçekleşir çünkü buradaki çoğumuz daha önce kim olduğumuzu hatırlarız, dolayısıyla tüm reenkarnasyon sürecinin nasıl işlediğini doğal olarak anlıyoruz. Ayrıca anlayışımıza daha da yardımcı olması için karmaşık teknolojik aygıtları da kullanabiliriz. Az önce açıkladığım tüm bunlar, bugünün hikayesini anlamak için gerekli bağlamdır. Anlatacağım şeyleri nasıl bildiğimizi ve bunları neden basit spekülasyonlar ya da tesadüfler olarak değil de gerçekler olarak gördüğümüzü anlamak için. Bir ruhun geçmiş yaşamında ya da yaşamlarında kim olduğuna nasıl güçlü bir şekilde bağlı olduğuna dair aşağıdaki anekdot gerçek bir hikayedir ve Toleka uzay gemisindeki mürettebattan bir insanla ilgilidir. Kendisi bu mürettebattan dünyadan çıkarılan son kişidir ve tüm bunları sizinle paylaşmamız için bize izin veren kişidir. Açıklama, bu çıkarma işleminden sonra, bu geminin yüksek komuta kademesi ve Taygeta'daki Yüksek Konsey, özellikle Galaktik Federasyon ve onun kurallarıyla ilgili olarak yol açtığı muazzam sorunlar nedeniyle başka kimseyi çıkarmama kararı aldı. Bu hikayedeki isimler değiştirilmiştir. Bu, neden geçmişin hatalarını bir kenara bırakmayı öğrenmemiz ve çabalarımızı ve dikkatimizi şimdiki hayatımıza odaklamamız, şükran ve bağışlayıcılık içinde yaşarken elimizden gelenin en iyisini yapmamız, ancak bu süreçte başka güçlerin veya varlıkların üzerimize yürümesine izin vermememiz gerektiğinin mükemmel bir örneğidir. Hikaye. Joe, kendini ihracat ürünlerine adamış Meksikalı zengin bir ailenin ortanca oğludur. Büyüdüğünde ailesi onu tıp eğitimi alması için yurt dışına gönderebildi ve o da bunu onur derecesiyle başardı. Daha sonra Avrupa'ya taşındı ve burada doktorasını yaptı ve kısa süre sonra karmaşık kemik kırıklarının tedavisinde tıp camiası tarafından tanındı ve saygı gördü. Avrupa'da yaşarken kendisi gibi doktor olan Kita ile tanıştı. Kita başka bir ülkeden olmasına rağmen Meksika'da yaşayan akrabaları vardı ve bu durum ikisini birbirine daha da yakınlaştırdı. Kısa bir süre sonra evlendiler ve ilk iki çocuklarının doğduğu Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındılar. Önce babasının onuruna Joe adını verdikleri bir oğulları, ardından da annelerinin onuruna Kita adını verdikleri bir kızları oldu.
Orada bir süre yaşadıktan sonra Mexico City'ye taşındılar ve Joe Meksika'da iyi bir hastanede çok iyi bir iş buldu. Kita çok dindar biri olduğu için çocukları birbiri ardına dünyaya geldi ve en büyükten en küçüğe Joe, Kita, Luis, Anita, Sandra ve Xavier adlarını verdikleri üçü erkek, üçü kız toplam altı çocukları oldu. Anne Kita aynı zamanda bir doktor olmasına rağmen kendini çocuklarına adamış ve tüm ekonomik yükü Joe'nun omuzlarına bırakmıştır. Doktor olarak iyi para kazanmasına rağmen sayıları çok fazla olduğu için tüm çabası ailesini yetiştirmeye odaklanmıştı. Ve yüksek bir yaşam standardını sürdürmek zorunda olduğundan para asla yeterli değildi. Şimdi hikayedeki karakterleri değiştiriyoruz. Beth, diğer ilgili hizmetlerin yanı sıra nakliye şirketleriyle uğraşan üst orta sınıf Meksikalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Beş kardeşin ikincisi ve kızların en büyüğüydü. Bu da küçük yaşta bile annesinin ona yaşının çok ötesinde her türlü sorumluluğu yüklemesine ve çocukluğuna zaman ayıramamasına neden oldu. Büyüdükçe şehrin en iyi okullarına gönderilmiş, prestijli bir okulda İngilizce de dahil olmak üzere eğitimini tamamlamış, on altı yaşında en iyi hastanelerden birinde üst düzey bir sekreter olarak çalışmaya başlamış ve yıllar sonra Meksika siyasetinden biriyle tanışmış. Genç adamla kısa süreli bir aşk yaşamış, ancak genç adamın annesi onu onaylamadığı için bu ilişki uzun sürmemiş. Genç adam ilişkiyi bitirmiş ve Beth'i ailesinin yüksek standartları için yeterli olmadığı gerekçesiyle bir kenara atmış ve Beth'i duygusal olarak yıkıma uğratmıştır. Ancak hastanede çalışmaya daha uzun yıllar devam etmiş. Hikayenin karakterleri tekrar Joe, Kita ve ailesine dönüşüyor. Sıcak bir yaz günü, Joe'nun birkaç günlük tatili vardı. Bu yüzden karısı Kita ile birlikte daha önce birçok kez yaptıkları gibi arabalarıyla Meksika'da deniz kıyısındaki bir plaja gitmeye karar verdiler. Joe medeniyetten ve turistlerle dolu ucuz otellerden uzak, tenha plajları tercih ediyordu. Bir sabah, iki palmiye ağacının altındaki hamakta uyuyan baba Joe hariç diğerleri sahilde lastik bir botu şişirirken kızı Sandra banyo yapmaya karar verdi. Sandra yardım çığlıkları atarken beklenmedik güçlü akıntılar onu okyanusa sürüklemeye başladı ve annesi Kita uzman bir yüzücü olduğu için kızını kurtarmaya koştu. Kita bir şekilde kızının hayatını kurtarmayı başardı ancak bu sırada kendisi de boğuldu. Joe ise iki palmiye ağacının altında uyumaya devam etti. Joe ve ailesi Kita'nın trajik ölümü nedeniyle büyük bir travma yaşadı ve yalnız ve arkadaşlarından uzakta olan Joe, ölen karısını uyuyormuş gibi arabasına oturtmaya ve tüm çocuklarla birlikte eve kadar sürmeye karar verdi. Tabii ki hepsini daha da travmatize etti.
Joe zaman alıcı ve zihinsel olarak zorlayıcı bir işte çalışırken, birdenbire altı çocuğunu tek başına büyütmek zorunda kalmıştı. Trajik olayın üzerinden bir yıl geçmeden Joe, Beth ile tanıştı. Ne de olsa aynı hastanede çalışıyorlardı ve flört etmeye başladılar. Beth'i altı çocuğuyla tanıştırmaya götürdü ve garip bir nedenden dolayı Beth, sadece annelerini kaybettikleri için değil, aynı zamanda onları pis çarşaflar arasında uyurken, eski yırtık kıyafetler giyerken ve evin içi tamamen dağınıkken bulduğu terk edilmiş durumdan dolayı hepsi için korkunç bir üzüntü duydu, tahmin bile edemeyeceğim diğer şeylerin yanı sıra. Beth onlara yardım etmek için muazzam bir ihtiyaç hissetti. Kozmik bir nedenden ötürü, bu sorumluluğun kendisine ait olduğunu hissetti. Böylece, bir yıldan kısa bir süre sonra, Joe'dan en az yirmi yaş küçük olmasına rağmen onunla evlendi. O zamana kadar Joe'nun çocukları oldukça büyümüştü, ikisi genç yetişkinlerdi ve o sırada dokuz yaşında olan en küçükleri Zaviye hariç diğerleri ergenlik çağındaydı. Ve beklendiği gibi, Joe'nun çocukları annelerinin yerini Beth'in alması fikrinden hoşlanmadılar ve bunu kabul etmek zorunda kalsalar da, Beth'i sürekli küçümseyen ve hatta ona sürekli hakaret eden Beth ve Joe'nun çocukları arasında işler hiçbir zaman iyi gitmedi. Beth ne yaparsa yapsın, ne kadar çabalarsa çabalasın, Joe'nun çocukları, bazı huzur anları olsa da, onu hiçbir zaman tam olarak kabul etmediler. Evlendikten sadece bir yıl sonra Joe ve Beth'in Diego adını verdikleri ilk oğulları dünyaya geldi. İki yıl sonra da Anna adını verdikleri bir kızları oldu. Joe'nun daha önce Anita adında bir kızının olması, ki bu aslında Anna'nın ta kendisidir, ve ardından bir kızının daha olması ve ona da Anna adını vermesi beni rahatsız etti. Bunu saçma ve tam bir hayal gücü eksikliği olarak görüyorum. Mürettebat arasında konuşulan pek çok dilden biri olan Rusça açısından bakınca durum daha da saçma bir hal alıyor çünkü Rusya'da Anna ismi aynı zamanda kız anlamına da geliyor. Sanki İngilizce'de ilk kızınıza She ismini koymuşsunuz ve sonra bir kızınız daha olmuş, ona ne isim vereceğinizi bilemediğiniz için ona da She demeye karar vermişsiniz gibi. Yani, o her kız çocuğu için uygundur, değil mi? Joe'nun ilk altı çocuğu başlangıçta iki yeni üvey kardeşini oyuncak olarak kabul etse de, ne de olsa çocuklar küçükken sevimlidir. Aralarında çok güçlü bir kuşak farkı olduğu için her iki çocuk grubu arasında hiçbir zaman gerçek bir bağ olmadı. En küçükleri olan Anna'nın bana anlattığına göre kendi çocukluğu ve biraz daha büyük olan kardeşi Diego'nun çocukluğu oldukça mutlu ve yeni arabalarla sahile yapılan gezilerle doluydu.
Evet, Anna'nın çok küçüklüğünden beri sorumsuzca yüzmek ve su sıçratmak için yalnız bırakıldığını anlattığı sahile. Kardeşi Diego da, sanki babaları daha iyisini bilmiyormuş gibi. Hayatlarının ilk on yılında oldukça mutluydular ve o zamana kadar zaten kendi başlarının çaresine bakabilen, bağımsız olan ve hayattaki yerlerini arayan altı abisi ve ablasından bazılarının çok düzensiz varlığından keyif aldılar. Baba Joe, doktorluktan çoktan emekli olmuş. Ancak emekli olmasına rağmen insanlar onu aramaya devam etmiş. Bu durum Joe'yu çok kızdırmış çünkü artık tıpla ilgili hiçbir şey bilmek istemiyormuş. O zamanlar ellili yaşlarının başındaydı ve Beth ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyordu. Joe, böylesine zor bir hayattan sonra anlaşılabilir bir şekilde topluma karşı güçlü bir reddediş ve hatta nefret geliştirmişti. Bu yüzden, dağlardaki yağmur ormanlarında çok izole bir yerde bir parça arazi satın almaya karar verdi. Ormanın içinde, medeniyetten uzak, elektriksiz ve yıl boyunca bir araçla geçilmesi zor, yağmur mevsiminde ise imkansız beyaz su nehirleri olan büyük bir ev inşa etmeyi başardı, çünkü araçların zorlu kayalık bir tabana sahip nehirleri geçmesi gerekiyordu. Buradaki sorun, Joe'nun neredeyse altmış yaşında olması, ancak kendisinden yirmi yaş küçük Beth adında bir karısı ve o zamanlar on bir ve dokuz yaşlarında olan Diego ve Anna adında iki çocuğu olmasıdır. Joe, Beth ve iki çocuğunu, özgür olmanın, seyahat etmenin, arkadaşlara ve sosyal bir hayata sahip olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmelerine rağmen, medeniyetten kopuk, neredeyse tamamen izole bir şekilde yaşamaya zorladı. Tüm bu süre boyunca, Joe'nun ilk altı çocuğu Noel'de onları ziyarete geldiler ve her zamanki gibi kalplerini kazanmak için mümkün olan her şeyi yapan Beth'e karşı bir kavga ya da bir dizi hakaret olmadan asla. Ama her şey boşunaydı. Anna'nın anlattığına göre, kendisi ve kardeşi Diego ergenlik çağına geldiklerinde, ziyarete gelen altı üvey kardeşin sürekli aşağılamalarına ve hakaretlerine maruz kalmışlar. Her zaman piç ve şımarık veletler olarak görülmüşler, belki de sırf hayatlarını yoluna koymuş, bir anne ve babaya, özellikle de bir anneye sahip olarak görüldükleri için. Dışlanmış olsalar da Beth kendini zorlamaya ve ilk altı çocuğun kalbini kazanmak için elinden gelen her şeyi yapmaya devam etti. Diego ve Anna dağdayken evde eğitim görmüşler, ancak her ikisi de değersizlik ve terk edilmişlik duygularının yanı sıra babalarına karşı güçlü bir kızgınlık duymuşlar, bu da onları dağda ihtiyaçlarını tamamen göz ardı ederek ve tamamen narsist bir şekilde yaşamaya zorlamıştır. Joe bunu yapmaya hakkı olduğunu düşünüyordu, çünkü muhtemelen diğer çocuklarını yetiştirirken yeterince acı çektiğini ve şimdi ne isterse yapma zamanının geldiğini düşünüyordu.
Joe ve yeni ailesi on uzun yıl boyunca yağmur ormanlarında yaşadı, ta ki artık tehlikeli hale gelen ekonomik koşullar Beth'i birkaç kilometre ötedeki en yakın kasabada iş aramaya zorlayana ve her gün ormandaki eve gidip gelmek imkansız olduğu için sonunda o kasabaya taşınmak zorunda kalana kadar. Diego ve Anna nihayet bir üniversiteye girip lisans eğitimi alabildiler. Ancak bu eğitimleri, tatillerini geçirmek için aileleriyle birlikte dağdaki orman evine dönmek zorunda kaldıklarında ya da babaları öyle istediğinde, yine onların ihtiyaçlarını tamamen göz ardı ederek sürekli kesintiye uğruyordu. Beth'i kazandığı yerel işinde çalışmaya devam etti. Ancak daha sonra parasının çoğunu Joe'nun ilk altı çocuğuna yardım etmek için harcadı. Kendi ihtiyaçlarını tamamen göz ardı ederek, çabalarının hiçbirini tanımayan diğer altı çocuğa yardım etme ihtiyacını karşılamak için sanki kendi çalışanlarıymış gibi sömürdüler. Daha sonra, altılının en büyüğü de mali sorunlarını çözmeye çalışarak aynı kasabaya taşınmaya karar verdi ve tabii ki Beth ve Joe evlerinin kapılarını Junior Joe açarak Diego ve Anna'yı, her ikisi de kariyerlerini bitirmek için mücadele ediyor olsalar da orman evinde yaşamaya geri dönmeye mecbur bıraktılar. O zamana kadar, Anna babasının izinden giderek doktorluk kariyerini bitirirken, hepinizin bildiği pandemi başladı. Zaten genç birer yetişkin olan Diego ve Anna, kariyerlerinin zaman alan talepleri nedeniyle de kendilerine bakamıyorlardı. Anna, koluna giren kabul edilemez şeyi kabul etmeye zorlanıyordu. Aksi takdirde diplomasını bitirmesine izin verilmeyecekti. Artı pandemi, artı annesi ve babası, Joe Junior ve ailesinin şehir evlerine sahip olabilmeleri için onu tekrar izole yaşamaya zorluyordu. Daha da kötüsü, artık yaşlı bir adam olan yaşlı Joe, muhtemelen bastırılmış öfkesi ve topluma karşı düşmanlığı nedeniyle akut demans geliştirdi ve sürekli bakıma ihtiyaç duydu. Tüm bunlar bir araya gelince Anna'nın dünyadan çıkarılması gerekti. Ancak kendisi ve kardeşi Diego'nun Taygetan yıldız tohumları olduğu doğrulandığı için büyük dramlar ve her türden komplikasyonlar yaşanmadı. Anna'nın Aneka'nın yakın geçmiş yaşamı olduğunu bilmelisiniz, hepinizin bildiği Aneka. Aynı ruh. Diego'ya gelince, o hala aşağıda dünyada kendi ailesinin yanında ve burada bulunan kız kardeşi Anna ile teması yok. Kendisini sürekli ezmek isteyen altı büyük üvey erkek ve kız kardeşine karşı savaşmaya devam ediyor ve narsisistik istismarla dolu zor bir hayatın sonucu olarak bu hale gelen narsisistik yaşlı annesi Beth'e karşı da savaşıyor. Bu uzun hikayeyi bitirmek gerekirse, altı çocuğun annesi Kita ve Beth aynı ruhtur. Bunu bir gerçek olarak bilme yollarımız var, çünkü tüm bunlar hala devam ediyor ve bu Taygetan gemisinin mürettebatının yakından takip ettiği, ancak müdahale etmemek için mümkün olan her şeyi yaptığı kişisel vakaların bir parçasıdır. Kita altı çocuğuna annelik rolünü yerine getiremeden öldü. Bu yüzden Beth olarak reenkarne oldu ve güçlü ve sürekli reddedilmelerine rağmen onların yedek annesi olmak için elinden geleni yaptı.
Ve daha da kötüsü, sadece kendisinin bir uzantısı ve emrindeki bir araç olarak gördüğü iki gerçek çocuğunun korkunç zararına, ilk altı çocuğunu, ilk sahip olduğu ve başka bir bedene sahip olanları memnun etmek için her şeyden çok, iki gerçek çocuğu onun tarafından asla takdir edilmedi. Onlar için hiçbir zaman dürüst bir şey yapmamış, her zaman ilk altısının gölgesinde yaşamışlardır. Reenkarnasyon doğrusal değildir, çünkü zaman sadece bir algıdır ve sıralı da değildir. Bu, herhangi birinin ve herkesin reenkarnasyonlarının da etrafınızda dolaştığı, eş zamanlı olarak yaşadığı ve aynı zaman dilimine denk geldiği anlamına gelir. İçlerinde kimse olmayan ve yürüyen ve konuşan bir lamba direği veya bir telefon kulübesinin biyolojik eşdeğeri olan gerçek olmayan karakterleri veya N P C'leri bir kenara bırakırsak, ruhu olan her insan, ruhsal ilerlemenizin bir noktasında veya başka bir noktasında, dünya üzerinde ve dışında eşit olarak sizsiniz. Bir başkasına yaptığımız her şeyi kendimize de yapıyoruz. Ve tüm evrendeki diğer herkes bizim, sizin bir versiyonunuz olduğu için, başkalarını yanlışları için affetmek kendinizi affetmektir. Eski kinleri tutmaya gerek yoktur çünkü bunlar yalnızca yeniden bedenlenmenize ve daha fazla acı çekmenize neden olur. Kendinizi aynı hataları tekrar tekrar yapmaktan kurtarmak için reenkarnasyon ve ruhanilik üzerine derinlemesine çalışarak tüm bunların nasıl işlediğini anlamalısınız. Beft olarak reenkarne olan Kita'nın durumu da aynı hayatı aynı insanlarla tekrarlamak zorunda kalmanın klasik bir örneğidir, belki de bir değişiklikle, ama bu sefer daha da zor. Aynı kalıpları ne kadar çok tekrarlarsanız, yaşamak o kadar zorlaşır. Bu hikaye Anna'nın yakın işbirliğiyle geliştirilmiştir. Uzun videomu izlediğiniz ve bu hikayenin neden bağlantılı olduğunu anladığınız için teşekkür ederim. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim, bana çok yardımcı oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.